Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ermenistan ve Yunanistan'a savaş açacağız. Tabii onlar ilk önce bize savaş açtılar. Şimdi sevgili Azerbaycan kardeş ülkemiz bize bu kitabı verdi. Biz de okuyalım. Yani not diyebiliriz. Sevgili kardeş ülkem, ben Azerbaycan. Ermenistan ve Yunanistan sana savaş açarsa ben de onlara savaş açacağım. Sana her desteği vereceğim. Teşekkürler kardeş ülkem Azerbaycan. Arkadaşlar şimdi video yapmadan önce ben hazırlıklarımı yaptım. Tabii ilk önce onlar bize dedi ilk biz hazırlığı yapacağız. Akşam size saldırı yapabiliriz. Tabii biz onlardan önce yaptık. Şimdi arkadaşlar tünel yaptım. Azerbaycan arası ile bizden bir tünel. Ve şimdi tünele bakın arkadaşlar. Budur arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu an böyle. Tabi burası bizim. Arkadaşlar şimdi kardeş ülkemiz Azerbaycan. Kardeş ülkemiz Azerbaycan şuradan bize destek verecek. Şimdi biz ilk önce tankları alalım. Çıkayım buradan. Arkadaşlar şimdi buradan ineceğim. Şimdi tünelin içine girdik arkadaşlar. Aa, burası neden olmuyor? Şurayı kırmam lazım. Şurayı kırayım. Ayrıca şurayı da kırmalıyım. En iyisi gireyim. Allah Allah, neden olmuyor?
Evet arkadaşlar, tanklarımızı getirdik Azerbaycan kardeş ülkemiz sayesinde. Şimdi arkadaşlar tuzak yapmalıyız. Yer altından ilk önce. Şimdi arkadaşlar tuzağım böyle olacak ilk önce. Şuradan mı yapsam? En iyisi buradan. Şöyle kalacağız arkadaşlar. Öyle. Sonra buraya TNT koyacağız. TNT nerede? Aslında arkadaşlar bizim nükleer bombamız var. Biraz karanlık oldu. Şöyle koyayım feneri. Heh. Şimdi buraya da hızlı koyacağız. Yani de şöyle yapacağız. Arkadaşlar bu savaşta zafer bizim olacaktır. Açık ve net. Şimdi buraya şalter koyayım. Arkadaşlar bunları yaparken siz de like atın. Kralsınız. Bakın inşallah atarsınız. Sizler için de uğraşıyorum arkadaşlar. Yani siz de bana bir karşılık verin. Karşılık olarak da abone ve like. Lütfen arkadaşlar atın, sevinirim. Şu an attıysanız da kralsınız. Kralsınız. Hem de kralsınız. Neyse arkadaşlar biz videomuza geçelim. Şu yağmuru durdurayım.
Arkadaşlar akşam olmasını bekleyelim. Akşam biz onlara saldıracağız. Nükleer bombamız. Ben eve gideyim, evime. Ha arkadaşlar ben şehri tamamladım. Bu arada. Bakın şu an burada 4 tane evimiz var. Aslında 5 tane. Oradakini de yeni yaptım. Burada da bir tane kenar yaptım. Sahil kenarı. Böyle insanlar oturur. Neyse arkadaşlar ben yaptım. Şehrimi tamamladım. Şimdi ben kendi evime gidip biraz kestireyim. Bakalım akşam oldu mu? Evet oldu arkadaşlar. Şimdi saldırı yapacağız. Haberleri olmadan çıkayım. Arkadaşlar bomba yapıyorum. Yaptım. Umarım olmuştur. Neden olmadı ya bu? Ha, buraya da şalter koymalıydım arkadaşlar. Unutmuşum herhalde. Şuraya yapayım. Oo. Olmadı mı? Neden olmuyor? Herhalde başarısız oldu. Oh. Arkadaşlar saldırı oldu. Bize saldırırsanız sonunuz böyle olur. Bize saldırmayacaktınız. Siz bize savaş ilan ettiniz. Ve tankları kullanma vakti geldi arkadaşlar. Tekrar.
Zafer bizim olmuştur arkadaşlar. Ve şu bayrakları hemen kırayım. Bayraklarınızı da yakacağım ne? Ne gerek var? Şu çakmağı alayım. Bize siz savaş ilan ettiniz. Şu evleri de kırayım. Arkadaşlar, Türkiye'den Azerbaycan'a selam olsun. Türkiye'den Azerbaycan'a selam olsun. Arkadaşlar, Azerbaycan'a teşekkür etmemiz lazım. Onların desteğiyle de kazandık. Oo, burayı mahvetmişiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onların suçu, onların haddi. Bize savaş etmeselerdi de ama bizim ülkemiz de mahvoldu. Arkadaşlar, bağımsızlığımızı kazandık ve bunu tüm ülkelere de diyeceğiz. Tüm ülkelere. Tabi bizim ülkemize bir şey olmadıysa. Oo, hayır hayır, bizim ülke... Arkadaşlar, pişman oldum nükleer bomba kullanmama. Şimdi bu evlere su dökmem lazım. Ağaçlar yanmasın. Ya da yansınlar. En azından şehir yaparız. Buraya bayrağımızı yapacağız arkadaşlar.
Videoyu durduruyor. Bayrağımıza kurban olursunuz siz. Bayrağımız her yerde asılı olacaktır. Tüm dünyada asılı olacaktır. Her ülkede, her millette. Bayrağımızı büyük yapacağız. Siz her yerde yenilirsiniz. Her yerde. O lüks villalarınız, lüks evlerinize ne oldu? Herhalde yakıldı. <laughs> Yenildiniz işte. Zafer bizim zaferdir. Onur bizim onurdur. Evet arkadaşlar, bayrağımız böyle. Zafer bizim zaferdir arkadaşlar. Tüm ülkeler bizi tanıyacaktır. Bağımsızlığımızı kazanmışız. Ve buraları yapmalıyız. Ve bunları yapmak da çok zor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bugün saat 5'te tekrar video yayınlayacağım. Bu sefer ülkemizi yapacağız, şehrimizi yapacağız. Abone ve like atın arkadaşlar. Lütfen atarsanız kralsınız. Ama atın, abone de atın. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay.